Herkese merhaba. Bugün bambaşka bir video ile karşı karşıyayız. Neredeyiz? İş yerindeyim şu anda. Bugün size herhangi bir yer göstermeyeceğim. Her şuradayım, buradayım, geziyorum falan da demeyeceğim. Bugün ne yapacağız? Bugün farklı bir şey. Araba aldım kendime. Yeni bir ürün var. Onu deneyeceğiz ama o ürünün incelemesini yapacağım. Ne bu? Baseus Small Ear Series Magnetic Section Bracket. Yani ne kısacası söyleyeyim. Magnetik telefon tutucu. Bununla ilgili size kutunun içini açıp neler var neler yok. Bir de arabayı yapıştırırken nasıl bir performans sergiliyor onu anlatacağım. İlk şeyi bu şekilde. Şimdi kutuyu açalım bakalım birlikte. Kutuyu açtık. Kutunun içinde ne var? Bir adet telefon tutucu var. Şöyle gösterelim. Bunu bu şekilde şöyle bakalım. Şöyle diyeyim. Alt tarafı 3M dedikleri bant. Bunu arabanın ön konsoluna yapıştıracağım ben. Başka ne varmış? Hemen açıyorum. Bunun içinden de telefonu yapıştırmalık bir şeylerin çıkması lazım. Diğer. Ben tek başıma olduğum için. Evet. Bu da telefonun arkasına yapıştırmalık olan 3M bandı yine. Bunu da kendi telefonumun arkasına yapıştıracağım. Yani şu arka gövdesine. Şu an tabii telefonu kullandığım için size gösteremiyorum. Yapıştırdıktan sonra da size ne şekilde olduğunu anlatmaya çalışacağım. Başka bir şey çıkıyor mu içinden, hemen bakalım. Bu küçük zarfın. Evet. Bir 3M bandı daha. Yedek. Bunlar yedek bantları. Evet. Şu şekilde 3M bandı. Bu da mıknatısı. Bunu evet gördüğünüz gibi aslında telefonun arkasına koyduğunuzda ya da kılıfına koyduğunuz zaman bu şekilde yapışacak. Hop. Gördüğünüz gibi yapışıyor. Evet. Şimdi bunu size uygulamalı olarak göstermeye çalışacağım daha sonraki kamerayı yaparsam. Evet. Şimdi kaydı kapatıyorum. Arabadaki denemede görüşürüz. Evet, herkese tekrar merhabalar. Bugün iş yerinde size Baseus telefon tutucuyu göstermiştim. Gördüğünüz gibi. Şimdi ne demiştik? Arabadaki performansı göstermek için sonra görüşürüz demiştik. Şimdi arabanın içindeyiz. Şimdi tekrardan gösterelim. Bir adet içinde böyle magnetik tutucu çıkıyor. Onun dışında içinde bir tane metal 2-3 tane 3M yedek bant yapıştırıcı. Şu telefonunuzun arkasına koyacağınız ya da kılıfının içine koyacağınız parçası. Şu da gene deri olarak yapılmış Baseus'un. Bunu da tabletler için olduğunu düşünüyorum. Ayrıca yedek bir iki tane de yapıştırıcısı var içinde. Yalnız içinde kullanma talimatı çıkmıyor. Videoları falan izlemeniz lazım. Ben de onlara göre size anlatıyorum. Şimdi arabanın, hocam şöyle çeker misiniz? Şuradan. Arabanın ben şuraya yapıştırmayı uygun görüyorum. Hani yeni şoförüm ve navigasyona ihtiyacım olacağı için burayı böyle yapıştıracağım ben. Ondan önce telefonunuz iPhone'sa ya da Samsung'sa iki türlü yapabilirsiniz. Eğer ki telefonu Samsung'sa içinde yani ya da Android kullanıyorsunuz, arka tarafı çıkansa kapağı çıkartıp şu metal parçasını içine yerleştirebilirsiniz. Sonra kapatırsınız. Ama benimki gibi eğer ki arka tarafı açılmayan bir telefon kullanıyorsanız eğer bunu buraya yapıştırabilirsiniz ama ben yapıştırmak istemiyorum. Kendi kılıfın içine şu şekilde koyup üstüne telefonumun tam ortasına gelecek şekilde kapatıyorum. Şöyle bakalım, kapatalım. Evet. Ama altına kaydı. Hemen bir daha düzeltiyoruz. Yapıştırmak daha sağlıklı olabilir ama ben çok emin olamadığım için yapıştırmayı tercih etmiyorum. Şu şekilde sabit tutarak sıkıştırıyoruz. Evet, iyice sıkıştı. Gördüğünüz gibi bu şekilde duruyor. Sonra isterseniz bunu yerini de değiştirebilirsiniz. Baseus'un en büyük özelliği böyle 360 derece dönen bir başlığı var. Size kolaylık sağlayacaktır sürüş esnasında. Şimdi bir de tutuş performansına bakalım. Gördüğünüz gibi hemen yapıyor. Eğer araba falan sallanırsa böyle çok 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 iyice sarsıntı yapmam lazım ki düşmesi lazım. Bayağı gördüğünüz gibi tutuyor. Düşme şeyi de böyle sallıyorum. Anca bayağı iyice sallamam gerekiyor gibi. Bayağı iyice sallanması lazım arabanın ki biraz düşme olsun ama şu anda tutuş mukavemeti gayet iyi gözüküyor. Şimdi deneyelim. Bunu buradan çıkarıyorum. Yani beğendiğim nokta benim şurası. Buraya yapıştırıyorum. Evet. Bakalım. Telefonumu da böyle bırakıyorum. Gördüğünüz gibi telefonumu istersen böyle yapabilirim. Hareket halindeyken şu şekilde hareket ettirebilirim. Yani ürün şu anda fena gözükmüyor.
Evet, ürünümüzün tanıtımı bu kadar. Tanıtım değil aslında, benim görüşüm. Kullandıktan sonra da eğer ki kötü bir şey olursa yine size yorumlarımı paylaşacağım. Eğer ki videolarımı beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın. Her zaman böyle ürün videosu paylaşmıyorum. Genelde gezi videoları paylaşıyorum. Gezdiğim yerleri paylaşıyorum. Eğer onları da takip etmek isterseniz hemen aşağıdaki abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Beni takip etmeyi, likelamayı, videolarımı paylaşmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın. Görüşürüz.